Tamam, siz çek, telefonu çekebilirsiniz. Algıladı şu anda bir, bir saniye. Heh, tamam, şimdi aldı. Tamam.
Tamam, Mavi sarı. Geçiyorum.
Tamam. Evet, buyurun.
Yırtılmış.
Alabilir miyim? Tabii tabii. Sizin için alın. Yapış hafif bak kalkıp orada. Maildeki serginin tek
Sayın Valim, Sayın Garnizon Komutanım, Antalya protokolümüzün değerli temsilcileri, kıymetli konuklar. Sizleri Antalya Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Muhittin Böcek ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Hepiniz altı Mart Atatürk'ün Antalya'ya geliş, e, gelişi adına kutlama programımıza hoş geldiniz. Atatürk'ün tüm dünyanın kabul ettiği zekası, ileri görüşlülüğü, cesareti gibi birçok özelliğinin yanında çevre hassasiyeti ve doğa sevgisi de önemli özelliklerinden birisidir. Daha Birleşmiş Milletler Çevre Konferansı bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Dünya Çevre Günü ilan etmeden kırk iki yıl önce Yalova Köşkü'nde bir çınar ağacının dalı kesilmesin diye binayı yaklaşık beş metre kaydırarak tüm dünyaya büyük bir çevre mesajı vermesi bunun en güzel örneklerinden biridir. Oradan da Isparta, Burdur ve ardından altı Mart bin dokuz yüz otuz günü öğleden sonra saat on altıda Antalya'ya gelmişti. Antalya halkı tarafından çok büyük bir sevinçle karşılanmıştı. Bir hafta kadar Antalya'da kaldı, sahilleri gezdi, şelaleleri gördü, tarihi ve kültürel eserleri inceledi, halkla bir araya geldi, incelemelerde bulundu. Lara yolu üzerinde o zamanki adı Rumkuş olan yere gittiklerinde Atatürk, karla kaplı Beydağlarını, sahilleri, denizi uzun uzun seyreder ve hiç şüphesiz ki Antalya dünyanın en güzel yeridir tarihi sözü ile Antalya'ya olan hayranlığını dile getirir.
Bulunduğu yerin adını yanındakilere sorduğunda Rum kuş olduğunu öğrenince Türk topraklarında Türkçe adın olması gerektiğini söyleyerek adının Erenkuş olarak değiştirilmesini ister. Her yaptığı ve her söylediğini gün geçtikçe daha çok anladığımız Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bundan doksan bir yıl önce Antalya için söylediği o tarihi sözünün ne kadar yerinde olduğunu bugün çok daha iyi anlamaktayız. Söylediği sadece Antalya'nın güzelliğine duyduğu hayranlık değildi. Bizlere Antalya'nın güzelliklerini korumamız için verdiği bir sorumluluktu aynı zamanda. Her yıl milyonlarca yerli ve yabancı turiste ev sahipliği yapan dünya kenti Antalya'mızın, Ulu Önderimiz Atatürk'ün dünyanın en güzel yeri olarak taçlandırdığı Antalya'mızın güzelliklerinin korunması için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Yoluna, sözüne ve bize bıraktığın Antalya emanetine her daim sahip çıkacağız atam. Şüphesiz ki Antalya dünyanın en güzel yeridir ve şüphesiz ki Antalya Atatürk'ün izindedir. Saygılarımla.
Daha bir mavi gelir falezlerden bakınca deniz. Çünkü sen ve senin ateş saçan gözlerin gelir aklıma atam.
Tebrik ediyorum. Çok güzel. Resim yapan öğrencimizdi değil mi? Evet. Bunları da vereceğim. Değil mi? Bir de böyle. Ve Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin amcanızın selamlarını getirdim size. Sizlerle gurur duyuyoruz. Teşekkürler. Şöyle diğer taraftan tutabilir misin? Gel canım.
Başkanım buradayız.
Anadolu'da yankılandı türkü. Geldikleri gibi gittiler çakal sürüleri. Hey gidi Anadolu hey. Hey gidi Antalya hey.
Evet, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum. Hayırlı olsun bakalım. Sergimiz. Bu da bir numara. Şampiyon. Sen de kitap okumayı seviyorsundur. Ya okumadan yazılmaz zaten, değil mi?
Daha önce yazdın mı? Şu an bir yerlerde dereceye girdin mi yani?
Yok, daha önce hiç yarışma katılmadım ama çok yazıyorum.
Ha, yazıyorsun. Yaz. Tamam, süper. Hadi tebrik ediyoruz. Şampiyon, seni dinledik zaten. Ama ben sanki Rus edebiyatından etkilenmişsin zannetmiştim. Sen okumamışsın onlardan.
Yok, Rus edebiyatı okumadım.
Okumadın mı? Yani orada adam sokak lambasını yarım sayfa tasvir ediyor. Senin şeylerin de çok güzeldi. Ben Cansel Hanım'a da dedim.
Detaylı, değil mi? Çok, evet.
Dedim acaba Tolstoy'u falan mı okudu? Onlardan mı okudu? O, onlar çünkü Yani, e, çok edebiydi, çok güzeldi de.
Yani çok edebi geldi Sayın Valimize. Çok güzeldi.
Okurum bundan sonra.
Oku oku.
Tebrikler. Örnekleri olsun.